Çocuğum ergenlik dönemine girdi mi? Bunu nasıl anlayacağım? Şimdi bakın, ergenlik döneminde şunu fark etmiyoruz. Ergenlik öncesinde de bir dönem var. Bu döneme biz erinlik dönemi diyoruz. Ergenlik öncesi dönem. Bakın, erinlik ve ergenlik dönemi ne? Sana bunu anlatıyorum. Çok dikkatle dinle, çok önemli. Erinlik dönemi ergenlikten önceki dönemdir. Burada fizyolojik olan durumlar oluşur. Ne olur? Kıllanmalar oluşmaya başlar. Göğüs bölgesinde ve genital bölgede büyümeler başlar. Koltuk altında büyümeler başlar. Özel bölgelerde irileşmeler başlar. Yani ergenlik dönemine hazırlıktır bu dönem. Ergenlik dönemi ne demek biliyor musun? Artık üreme organının aktif olarak çalışmaya başladığı dönemdir. Aslında bizim erinlik döneminde yaşadığımız sorunları ergenlik dönemi zannediyoruz. Bakın, çocuk seninle kavga etmeye, çocuk seninle hırçınlaşmaya başladığı dönemler aslında erinlik dönemi. Çünkü çocuğun fizyolojik olarak vücudunda hormonlarında bir problemler var. Çocuğun eli ayağı büyüyor, vücudu büyüyor. Çocuk bunu absorbe olamıyor, çocuk anlayamıyor. Eli büyüyor, bir gün sakarlık yapıyor. Çocuğa diyorsun ki sen niye elin ayağın durmuyor oğlum? Bir dikkat et, niye elin ayağın durmuyor kızım? Niye utanıyorsun? Niye utanmaya başladın? Çocuk böyle bir yerlerini kapatmaya çalışıyor. Çocuk işte kıyafetine bakıyor, gidiyor aynada kendine bakıyor. Sana bu şaşırtıcı ya da komik geliyor ama çocuk için çok olağanüstü bir dönem. Çünkü çocuk anlayamıyor. Ama biz çocuğumuzun o anda yanında olmuyoruz. Çocuğumuzu ya gülüyoruz ya tepkide bulunuyoruz. Ondan sonra diyoruz ki aman ergenliğe girdi, hırçınlaştı bu çocuk. Sen çocuğu dinlemedin. Çocuğu görmedin. Çocuk sana görünmek için aslında çok çabaladı. O yüzden çocuğunu gör. Sonra ergenlik sorunu deyip geçme. Ergenlik dediğimiz dönem artık çocuğumuz üreme organının oluşmaya başladığı dönem. 15-16 yaşındaki dönem yani. Çocuğumuz artık ergenliğe o zaman girmiş oluyor. O saatten sonra artık seni görmüyor bile çocuk. Arkadaşlarıyla ilgileniyor. Arkadaşlarıyla uğraşıyor. Sen hayatında bile olmuyorsun çocuğun. Çocuğumuz erinlik dönemi kızlar için 10 yaşında, erkekler için 12 yaşındayken başlıyor. Yani aslında erinlik döneminde çocuklarımızla problem yaşıyoruz. Şimdi sen bu videoyu izledin ama bu videoyu başka aileler izleyemeyecek. Çünkü sen bu videoyu beğenip abone olmazsan başka ailenin önüne geçmeyecek. O yüzden videoyu beğenmeli ve abone olmalısın. Bu platforma hoş geldin. Sen de aile platformunun bir parçasısın.